Karın kaslarımı nasıl çıkartabilirim? Bize en sıklıkla sorulan sorulardan bir tanesi de bu. Çoğu kişi bize hangi antrenmanları yaptığımızı, karın antrenmanlarını her gün mü yaptığımızı, günde iki hatta üç defa mı yaptığımızı, özel egzersizlerin olup da bunları size söylemediğimizi veya benzeri sorularla geliyorlar. Şimdi öncelikle karın kasını görünür hale getirmenin egzersiz kısmına değinelim. Çoğu kişinin sandığının aksine ne kadar çok karın kası çalışırsanız, işte her gün her antrenmandan sonra karın kası çalışırsanız, her aklınıza geldiğinde mekik çekerseniz veya bunun çeşitli varyasyonlarını denerseniz karın kasınız daha hızlı çıkacak diye bir şey kesinlikle yok. Öncelikle karın kasını her gün çalıştırmamalısınız. Bunu şöyle düşünün. Bu videoyu seyrettikten sonra YouTube'a gidin. Dünyanın en güçlü adamı yarışması kelimesini aratın, cümlesini aratın ve çıkacak sonuçları bir izleyin. Orada e, bir takım oldukça iri yapılı e, kişilerin çeşitli dallarda yarıştığını göreceksiniz. İşte yüzlerce kilolarla squatlar yapacaklar, e, otobüs çekecekler, traktör çekecekler, yüzlerce kiloyla ortalıkta e, turlar atacaklar ve bunun gibi çeşitli e, düzenlenmiş e, yarışmalarda birinci olmaya çalışacaklar. Bu kişilerin karın kasları sizden, benden, e, vücut geliştiriciler dahil olmak üzere belki de neredeyse herkesten çok daha fazla güçlü. Fakat bunların yapılarına bakarsanız, bu kişilerin yapılarına bakarsanız hiç de öyle baklavaları görünen, işte bizim düşündüğümüz gibi V yapıda kişiler değil. Oldukça göbekli denebilecek iri yapıda, eski eski zamanların tabiriyle dağlara çıkıp ayılarla güreşebilecek yapıda insanlar bunlar. O yüzden aklınızdan ne kadar çok karın kası çalışırsam, karın kaslarımı ne kadar güçlü hale getirirsem, ne kadar çok antrenman yaparsam karın kaslarım da o kadar iyi görünür cümlesini atın. İşte karın kaslarını güçlendirmek kesinlikle gerekli. Bunu yanlış anlamayın, antrenman yapmayın demiyorum. Tabii ki güçlendirin. Neden? Karın kasının en önemli fonksiyonu vücudu dik tutmak ve öne doğru bükmek ve ayrıca omurgayı korumaktır. Buna zaten ihtiyacınız var. O yüzden karın kaslarınızı çalıştırmanız düzenli olarak önemli. Fakat bunu abartmayın. Her gün karın kası yapmanıza gerek yok, karın kası egzersizi. Kaldı ki karın kası egzersizinin kendisini de çok fazla yapmanıza gerek yok. Çünkü squat yaparken, şınav yaparken, barfix yaparken günlük aktivitelerinizde karın kasları zaten sürekli çalışmaktadır. Yani bunu bir bütün olarak görün. Sırf karın kasına yönelik egzersizler kasın, karın kasını çalıştırmaz. Diğer egzersizlerin neredeyse hepsinde karın kasları da zaten çalışır. Şimdi peki o zaman karın kasları egzersizle çıkartılamıyorsa neyle çıkartılıyor? Karın kaslarını etkileyen en büyük faktör, görünmesini etkileyen en büyük faktör vücudunuzdaki yağ oranıdır. Yani vücudunuzdaki yağ oranı ne kadar düşük olursa O karın kasını ile derinizin arasındaki o yağ tabakası ne kadar ince olursa definisyon dediğimiz kaslarınızın dışarıdan belli olma oranı da o kadar yüksek olacaktır. Yani egzersizinizi bizim tavsiye ettiğimiz şekilde yapıyorsunuz. Haftada üç kere ağırlık egzersizi, iki defa kardiyo, iki defa esneme. Beslenme kısmı, fakat hala karın kaslarınız görünmüyor. Beslenme kısmında yapmanız gereken şey kalorilerinizi azaltmak. Ne kadar azaltacaksınız? Bunu her zaman söylüyoruz. Günlük ihtiyacınızın dört yüz ila beş yüz kalori altına ineceksiniz. Günlük ihtiyacınızı nasıl hesaplayacaksınız? Sitemize gidin, başlat menüsünün altındaki profil analizini kullanın, göreceksiniz. dört yüz ila beş yüz kalori azaltın günlük ve bunu bir süre sürdürün. Bir ay olabilir, iki ay olabilir, daha fazla olacağını zannetmiyorum. bir, iki, üç ay maksimum. Bu süre içinde antrenmanlarınıza devam ettiğiniz zaman, ağırlık ve kardiyo, özellikle kardiyo egzersizlerini yaptığınız zaman vücudunuz gıdalardan alamadığı o dört yüz beş yüz kaloriyi vücudunuzdaki yağları yakarak elde edecek. Bu da sürekli olarak e, definisyonunuzun, kas gruplarınızın dışarıdan görünmesinin oranını arttıracak. E, yapmanız gereken dediğim gibi sağlıklı beslenmek, kalorileri azaltmak, özellikle karbohidratlardan ve yağlardan gelen kalorileri azaltmak, e, kardiyo egzersizlerini mümkün olunca şiddetli ve düzenli yapmak ve vücudunuzun yağ oranını azaltmak. Bunu bir süre deneyin. Ee, dediğim gibi bir ay, iki ay ve sürekli kendiniz resminizi çekin her gün. Gelişmenizi gözlemek için. İkinci ayın sonunda belki istediğiniz yere varmış olamayacaksınız, belki olacaksınız. Ama varamadıysanız bile gelişiminizi görün. Bu bana nasıl yardımcı oldu? Kalorilerimi çok mu fazla kestim? Yeterince kesmedim mi? Ve te- takip eden bir ila iki ay içerisinde de e, eğer her şey yolunda gidiyorsa biraz daha incelmek, biraz daha definisyon kazanmak istiyorsanız yaptığınız şeyi sürdürün. Yeterli değilse kalorinizi üç yüz dört yüz kalori kesmişseniz biraz daha azaltın, beş yüz kalori kesin. E, aynı şekilde devam edin. Ve istediğiniz definisyon seviyesine de ulaştığınız zaman da kalorinizi tekrar, kalorilerinizi günlük ihtiyacınıza göre tekrar yükselterek definisyonunuzu koruyun. Bu iş gerçekten bu kadar basit. Kimsenin size işte e, özel bir antrenman yapmanız gerekiyor, E, mekik, e, atıyorum plank'ten daha iyidir ya da plank crunch'tan daha iyidir, şudur budur, bacak kaldırma yapmalısınız demesine pek aldırış etmeyin. Çünkü tüm egzersizler karın kasına yönelik olsun olmasın karın kasını neredeyse zaten çalıştırıyor. Önemli olan beslenmenizde o disipline kavuşmanız ve vücudunuzdaki yağ oranınızı azaltmanızdır. Herkese iyi sporlar.